Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün binici iki nokta sıfır ordusuyla geldim. Gerçekten ordu mükemmel iş yapıyor. Zaten bu ordunun bir önceki versiyonu tam bir ay önce paylaşmıştım. O ordu da çok beğenilmişti, çok sevilmişti. Hatta videomuz da çok güzel izlenmişti. Desteğiniz için teşekkürler. Ben de vakit kaybetmeden hemen binici iki nokta sıfır ordusunu getirdim. O orduda yine ufak tefek değişiklikler var. Bir önceki orduda ne yapmıştık? Süper büyücülerle merkezi temizleyip ağır savunmaları indirip binicilerle son noktayı koyuyorduk. Bu sefer ise klan kalemizi arkadaşlar sadece binici alıyoruz. Şifacımızı aldık ve yeni gelen köstebeğimiz, kuşatma makinemizi aldık. Amacımız burada beş tane şifacıyla kraliçemizi yürütüp güzel bir değer elde ettikten sonra son noktayı binicilerle koymak. Yani burada kraliçeyi güzel yürütmeniz gerekiyor. Vakit nakittir diyerekten hemen saldırılarımıza geçiyoruz. Videonun başındayken de söylemeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilsin. Evet biliyorum. Telefonun karşındaki. Kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı ihmal etme diyerekten hemen saldırımıza geçiyoruz. Bir de like atmayı unutma. Dostlarım burada güzel bir köy var. Açılışı bu köyden yapmak istiyorum. Şimdi burası birazcık kalabalık. Hmm, ne yapabiliriz? Kraliçeyi güzel yürütmemiz gerekiyor. Eğer güzel bir değer elde edersek buradaki e, hero'larıdır, savunmalarıdır vesaire belediye kadar temizleyeceğiz. Şimdi e, şuradan bir duvar yıkıcı. Bir klan kalesi kontrolünü nasıl yapabilirim? Temizliğimize başlayalım zaten. Zehirimiz var. Zaten zehiri onun için aldım. E, manyaklar bazen dev bile alabiliyorlar kaleleri. Şöyle gönderelim. Güzel. Bir kelle avcısı. Şöyle bir öfke büyüsü atmayacağım. Kelle avcısı zaten tek başına yeterli olacaktır. Ee, normalde üç tane kelle avcısı vardı yanımda. Niye iki tane gözüküyor? Bu durumlar için üç tane almıştım. Neyse orduyu değiştiririz. Hem bu saldırıyı bitirelim. Şöyle bir öfke büyüsü çakacağım dostlarım. Ardından hızlıca orayı bir temizlesin. Öfke büyüsünü bir tık daha geç atabilirdim. Ee, şuradan gönder aga. Hızlıca kraliçeyi de indirdik. Süper. Buradan İksir toplu deposunu da aldık. Belediyeyi de indireceğiz. Belediyeyi bir tık daha erken alabilir misin? Gayet güzel. Hayır. Hayır hayır hayır. Ölmesin şifacılarım. Güzel bir öfke büyüsü. Güzel. Klan kalesi çıktı. Zehirimizi atalım. Öf abicim ya. Oradaki kraliçe, e, pardon şifacılar bir sıkıntı yarattı. Yapacak bir şey yok. Şuradan hızlı bir şekilde saldırıma başlamak istiyorum. Gönder abicim binicileri. Şuradan koruyucu. Köstebek. Bir şifa büyüsü. Ardından bir öfke büyüsü. Bak kraliçeyi orada kaybettik ya. Güzel bir değer elde edemedik. Koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Şuradan geriye kalan binicileri göndereceğim. Kralı yolla. Güzel. Şu noktaya bir koruyucunun özelliği geçsin. Şu noktaya bir dondurma atacağım. Ardından biraz yakınlaş aga. Şu noktaya bir şifa büyüsü atacağım. Şöyle şu noktaya güzel gider. Gayet iyi ilerliyoruz. Şuraya bir tane daha dondurma gönder. Problem değil. Hani orduda o kadar binici var ki. Gerçekten o kadar binici var ki. Hani siz isteseniz de istemeseniz de o biniciler sizin yerinize temizlik yapıp e, hızlı bir şekilde üçlüyor. Şu noktaya bir dal kavuk, şu noktaya bir dal kavuk atacağım. Gayet güzel. Bir duvar yıkıcım daha var. Kralın özelliğini kullan, hızlı bir şekilde temizliğe başlasınlar. Şuradan hmm, yukarıda savunmalar var. Oraya tamam. Temizlik için. Şuraya gönder bir okçu. Şuraya bir sinsi. Şu noktaya bir sinsi göndereceğim.
Duvar yıkıcım var. Duvar yıkıcımı nereye göndereyim? Yani herhangi bir yere de gönderebilirim. Önemli değil. Şuraya da yolladım mı? Şöyle sinsimize gayet güzel şampiyon özelliğini kullanayım. Yani ordudaki binici sayısı o kadar fazla ki siz temel olarak rakibin kraliçesini, kralını, belediyesini indirdiğiniz zaman zaten ağır hasar verenler onlar. Ee, gerisi zaten pek bir şey kalmıyor. <laughs> Klan kalesindeki binicileri e, harcatmadık. İyi oldu, iyi oldu. Temiz. Açılışı güzel yaptık. Dostlarım burada güzel bir köy var. Direkt şuradan sağdan kraliçenin olduğu yerden güzel bir değer elde edebileceğimi düşünüyorum. Oradan bir yardıralım. Hadi bakalım, saldırımız da başladı zaten. Hatta bir klan kalesini kontrol edebilir miyim? Boşlukları çok fazla var zaten. Belediye, klan kalesi o tarafa yakın. Klan kalesi boş. Tamam. Olabilir. Şuradan kraliçemizi bir yürütelim. Şuradan bir, iki, bir duvar yıkıcı. Şöyle gönder aga. Gayet güzel. Şu noktaya bir binici yollayacağım. Şuradaki depo insin abicim, gönderdi, yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane daha göndereceğim. Kraliçenin arkasına şifacılar. Bir duvar yıkıcı daha. Gayet güzel. E, orayı da açsın bakayım. Bir öfke büyüsünü hazır ediyorum. Bir kelle avcısını gönder. Bir öfke büyüsünü yolla aga. Şöyle on numara beş yıldız. Kraliçeyi bir sersemletti orada. Gayet güzel. Gayet güzel. Bir dondurmayı hazır edeceğim. Öyle gözüküyor. Tam şu noktaya bir dondurma fevkalade olacaktır. Şöyle yolla aga. Güzel. Orası da indi. Kaya saçardan knockout. Şimdi şuradan hava savunmasını da aldık. Bir öfke büyüsü daha gelecek gibi geliyor. Gönder aga gitsin. Şöyle gönderdim. Güzel. Oradaki ilk sayı da inecek. Şimdi sağ taraftan temizliğe, e, saldırıya başlamak istiyorum. Şu noktadan bir duvar yıkıcı tam şu kesişim noktasını bilerek attım. Şuradan gönder aga. Böyle yolla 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 yolla, hepsini gönder. Koruyucu. Şuradan bir kelle avcısı. Şampiyon. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Bir öfke büyüsü daha gönderdim. Gayet güzel. Şu noktaya bir şifa atacağım. Şöyle belediyeyi bir alsınlar. Aslında belediyenin olduğu kısımda bassaydım çok daha sağlıklı olabilirdi. Şuradan bir tane daha göndereceğim ve şu noktayı bir dondurma. Şöyle yolla dört tanesini de sol taraftan. Rakibin e, kralını da aldık. Gayet güzel. Kartal topunu kraliçe indirdi. on numara beş yıldız. Kral arkadan geliyor. Temizliğe devam edecek. Yapacak bir şey yok. Şöyle şu noktaya bir zehir büyüsü atmak istiyorum. Herhangi bir iskelet miskelet takılmasın. Güzel, rakibin e, cehennem kulesini, kaya saçarını şampiyonumuz aldı. Şöyle bir tane ne yapsam, kralın yolunu şu önden kesmek istiyorum. İki tane dal kavuk yolladım. Gayet güzel. Bu arada hala köstebek efsane iş yapıyor. Köstebek mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Hem sersemletiyor hem hasarı yüksek. Yani bence değeri bilinmeyen kuşatma makinalarından bir tanesi. Şuradan e, hero'larımızın özelliklerini kullanmamışım bile. Sadece koruyucununkini kullandım. Onu bir tık erken kullandım. Ama iyi yaptık. Gayet güzel bir saldırı oldu bu da. Mükemmel ya. on numara beş yıldız oldu. Bak ikidir klan kalesinden biniciler çıkmıyor ya. Mük. Mük. Agalar hiç kusura bakmayın, ben bu ganimeti geçmem. Çünkü inşaatçı çalıştıracağız <laughs> videonun sonunda. O yüzden ben bu ganimeti alırım. Köyü de Güzel ama yani basılmayan çok şey var. Ağır savunmaları çok yüklenmiş bu arkadaş. Ya şimdi bedelini öder. Sıkıntı yok. Şuradan gönder, basit bir köy. Aslında biz de şu an bunun gibiyim. Biz bunun gibiyiz. Ben şu an hızlandırma yaptım, güçlendirme yaptım. Ee, yoksa benim de hero'larım altmış altı, altmış beş seviye. Yani köy binası on ikiden kalma. Binicim aynı kez dokuz level. Köy binası on ikiden kalma. Yani yoksa biz de çok böyle ağım şahım güçlü değiliz arkadaşlar. Hatta dört seviye eksik şu an kraliçem. Şimdi gelsin bakayım, oraya bir temizlesinler. Şu noktaya bir öfke büyüsü güzel gider. Gayet iyi. İlk sayı baksan nasıl hasar veriyor. Gerçekten inanılmaz. Şimdi sağa mı gidecek, sola mı gidecek? Gideceği yönün olduğu kısımdan binicileri bırakmak istiyorum. Bir şuradan gönder abicim. Gönder, rakibin kraliçesini de indirmiş bulunmaktayız. Süper. Bir öfke büyüsü daha göndereceğim. İkinci X sayı kilitlendi. Gayet iyi. Büyük ihtimal sağ taraftan gideceğiz. Şöyle yakınlaştırıp tam şu noktadan göndermek istiyorum. Kralı yolla. Şöyle şu noktayı bir dondurma. Hayır hayır hayır. Bak geç attım dondurmayı. Dondurmayı geç attık. Sağlık olsun, önemli değil. Şuradan tüm binicileri gönderiyorum. Koruyucu, köstebek, şampiyon. Allah ne verdiyse hepsini yolladım. Şu noktadan bir dondurma büyüsü daha göndereceğim. Gayet iyi. Bir kelle avcısı. Koruyucunun özelliğini kullanacağım. Bekle bekle bekle. Birazcık daha ilerlesinler bakayım. Şimdi kullansam güzel olur. Ay kaçtı. <laughs> Kaçtılar. <laughs> Sağlık olsun, sağlık olsun. Tam bastım, kaçtılar arkadaşlar. Ya abim şan-, bendeki şans. Şöyle bunları da gönder. Ee, şu noktaya gönder bir tane dal kavuk. Bir sinsi, bir sinsi, bir sinsi. Dal kavuğu gönder. Onun dışında başka da bir şey yok mu? Yok. Şöyle göndereyim. Temizlik için. Tertemiz. Kaç saldırıdır? Köstebek ölmüyor. Bak gerilmeye başlıyorum. Artık istek atmak istiyorum. <laughs> Tabii işin şakası. Şuradan şampiyon özelliğini de kullanayım. Tak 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 tak. Güzel temizlik. Kralın da özelliğini de kullandım. on numara beş yıldız saldırı oldu. bir nokta iki milyon. Süper. Bir de klan oyunları var. Klan oyunlarını da arkadaşlar toparlayacağım da. Onları da aradan çıkarmak istiyorum. Güzel. Altınımız gayet güzel fullendi. Ee, hatta bu saldırıdan sonra mı yapayım? Evet, bu saldırıdan sonra tamamen fullenecek. yedi yüz bin dolarım. Ee, bu saldırıdan sonra tamamen fullenmiş olur. Hadi bakalım, let's go. Dostlarım burada güzel bir köy var. Buna yardıralım. Hmm, kraliçeler aşağıda. Ee, solda kral var. Kraliçeler dediğim de koruyucu da kraliçe yaptım. Hmm, ne yapsam? Tamam, aşağıdan yardıralım. Tekli var, tekli var. Okey, okey, okey. Tamam. Şöyle yardıralım aga. Hmm, tam şu noktadan göndersem güzel olacaktır. Yolla abicim. Bir kelle avcısı ve bir öfke büyüsü. Gayet güzel. Rakibin kraliçesini indirmiş olduk. Şimdi şu noktaya bir iki sinsi yolladım. Hızlıca orayı temizlesinler. Sol tarafa bir duvar yıkıcı. Gayet güzel. Bir öfke büyüsü daha hazırlıyorum. Şu noktaya bir dondurma. Yapacak bir şey yok. O kraliçenin özelliğini ona rağmen kullandılar. Şöyle bir öfke büyüsü daha göndereceğim.
Güzel. Şu noktaya da bir dondurma büyüsü atacağım. on numara beş yıldız, bir duvar yıkıcı daha hazır et. Tamam, sol tarafı temizleyecek. Ondan sonra sağ tarafa gelir. Lan ulan <laughs> kraliçe ya pardon duvar yıkıcı. Gerçekten mi ya? Israrla gitmedi. Israrla gitmedi. Bir öfke büyüsü daha atacağım. Hızlıca orayı temizlesinler. Belediyeyi de indirdi. Onun dışında zaten pek de bir şey yok. Zaten kraliçe ölecek. Ben şuradan başlayayım saldırıma. Şifacılar en azından gelir. Gönder. Şuradan yolla. Kralı yolla. Bir kelle avcısı. Şuradan gönder. Şampiyonu yolla. Şu noktaya bir şifa. Güzel. on numara beş yıldızı gidiyoruz. Şu koruyucunun özelliğini yapıştırdım. İlerleyin agalar. Sol tarafı da aldılar zaten. Şifacılar bak dedim ya gelecekler diye. Gayet güzel bir şekilde geldiler. Şu noktayı bir dondur, e, şifa dağıtıyorum. Dondurma dedim. Zehri kralının üstüne attım. Güzel. Şu noktaya bir. Bu noktaya bir. Bir okçu. Gayet güzel. Temizlesinler bakayım. Kral zaten aşağı doğru desteğe gelecek. Rakibin kralını indirdi şampiyonumuz. Gayet güzel, tertemiz bir üç yıldız geldi. Süper. Şu noktada bir tane dal kavuk atayım. Hızlıca temizlik yapsınlar. on numara beş yıldız. Şimdi bunları harcama sırası. Şimdi dokuz milyon altın e, iksirimiz var. on sekiz milyon altın. Ne yapabilirim? dört inşaatçım boşta. üç tane okçu kulesi basmayı düşünüyorum tahminlerimce. Hemen klan oyunlarımızı toparlayacağız. Onlar da gelecek. Gerisi zaten oha depolara bak. Şöyle gönder aga. Özelliği kullansana. Ha, kul- Kalkanı kullandım o. Ben görmedim de. Gençler özellikle burasını montajda ağırlaştırarak baktım. Acaba kalkanı kullandı da mı ben mi görmedim diye. Kesinlikle kalkanı kullanmıyor. Özelliğine bastım arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Ben bir kalkanın gittiğini görmedim. Siz gördünüz mü? Yok. Bak burada iskeletlerle uğraşıyor. Dedim acaba iskeletleri öldürdükten sonra mı kullanacak? Onda da atmadı. Yani oyunun bir bug'ı mı bu? Yoksa ben hala mı görmüyorum? Hani montajda olmasına rağmen mi görmüyorum? Sorun bende mi yoksa gerçekten oyunda mı sorun? Lütfen bu kısmı yorumlar kısmına yazın. <laughs> Yok ben kalkanı kullandım mı kullanmadım mı o ikilemde kaldım. Neyse. Zaten gerisi temizlik, biniciler hepsi hayatta neredeyse. Lafın gelişi. Abi şunu bir kullanmak istiyorum ya. Yapıştır, yapıştırdım gitti valla. İçinden son seviye biniciler çıktı. Tak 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 bitti. Şöyle bir köyümüze dönelim. Ali'cim teşekkürler ganimet için, köy için. Güzel bir üçlük attık sana. Şurada ne var? Güzel beş nokta iki milyonu buradan toparladım. Şimdi ne yapabilirim ne yapamam ona bakacağım. Ee, önce bir şuradan bir ganimetimizi harcayalım. Bir x sayı var on iki milyon. Yapıştırdım gitti vallahi, hiç düşünmedim. Normalde okçu, e, okçu basacaktım. Okçular yaklaşık dokuz nokta sekiz milyon falan istiyordu. Şöyle şura, şurayı da bir toparla. Güzel. Şimdi klan kalesinde sıra. Buradan kesinlikle e, kitap alacağım. Ondan sonra inşaat üstünü kasmıyorum buradan. O yüzden almayacağım rün falan. Altına ihtiyacım var. Altına yapıştırdım. Buradan kare iksir. Buradan araştırma iksiri. Buradan hop iksir. Buradan bu. Hepsini bastım valla. Gelsin gelsin. İhtiyacım olanları aldım arkadaşlar.
Yaklaşık bir altı milyon altını da şuradan bir yapıştırmak istiyorum. Gayet güzel. Şimdi şuradan ne basabiliriz? Bence iki tane ee, okçu kulesi ya da gizli Tesla. Okçu kulesi, gizli Tesla. Okçu kulesi, gizli Tesla. Bence gizli Tesla. Şöyle yapıştırdım gizli Tesla'nın bir tanesinde. Güzel. Agalar ya yapmayın. <laughs> Abi bana hero bastırtma ya lütfen. Hero basmayacağım. Hayır. Hero basmayacağım. Gerekirse bak tuzak basarım, yine hero basmam. Şuradan bir şey bitti mi? Bitmiş. İnşaatçı altını, keşke altın olsaydı. Şunları bir toparla aga. Şunları da bir toparla. Bakalım ne gelecek. Hiçbir şey de gelmemiş. Çok da bir ilerleme kaydetmemişiz burada da. Agalar ben gerekirse dediğim gibi mayın basarım, onu basmam. Şöyle bir mayın daha yapıştır. Gayet güzel. Başka kaldı mı? Yaylı tuzak. Onu da bastım. Ee, birkaç tane duvar basayım şöyle. Bakalım. Şuradan birkaç tane duvar basacağım. Yüzük var. Yüzükleri de bas aga. Önemli değil. Şöyle yapıştır. İkişer ikişer. Bitti. Tamam. iki milyondan devam edeceğim. Çünkü iksirim ligde olduğumuz için liglere kazanıyoruz ya. <laughs> Oradan gelecek olan ganimetlerle dolacak. Bir tane daha bas. Bir tane daha basmaya gerek yok. Basmaya gerek yok. Tamam. Şuradan bir tane daha güdümlü yapıştıracağım. Yaylı tuzak ya da fark etmez. Hiç önemli değil. Yeter ki inşaatçılar çalışsın. Hero'larımızı ligden sonra yatıracağım arkadaşlar. Hero'larımızı ligden sonra yatıracağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Ee, bu ordu niye bozuldu? Bu ordu böyle değildi. Hadi bakalım. Ben kaçtım. Adios amigo. Bye bye.